Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yoktan var eden ve aramızda ülfet ve muhabbeti sağlama adına bir kadın ve bir erkekten yaratan Yüce Rabbimize hamdolsun. Onun Resulü bizlerin aile hayatımızda en büyük örnekliğini teşkil eden Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Hayatlarında İslam'ın hakikatlerini ve Allah Resulü'nün hayatını yaşamak için çabalayan siz değerli kardeşlerime selam olsun. Kıymetli dostlar, hiç şüphesiz ki aile hayatı bugün bizlerin hiçbir zaman vazgeçemeyeceği, kendisinden hiçbir zaman ödün veremeyeceğimiz noktalardan birisidir. Bugün bizler nasıl ki ehliyet almak için bir kursa gidiyoruz, orada bir eğitim sürecinden geçiyoruz ve bu eğitimin sonunda bize bir belge veriliyor ve bu kimse trafiğe çıkıp araba kullanabilir deniyorsa, aynı şekilde bizler bugün evlilik müessesesini bir eğitim sürecinden geçerek ve kendi hak ve hukukumuzu bilerek karşımızda olan kadın veya erkek, kendimiz bir eş adayı olarak diyelim ki evlenme niyetinde olduğumuz dönemlerde acaba bu evlilik sürecini sağlıklı bir şekilde yürütebilir miyim diye bir derdimizin olması ve bunun için belki haftalarca devam eden bir eğitime dahil olmamız gerekmektedir. Bunlar hayatımızın önemli noktalarından birisidir. Bizler bu eğitim sürecinde bu hukuku öğrendikten sonra, bunun ne kadar kıymetli ve ehemmiyetli olduğunu anladıktan sonra hiç şüphesiz ki bu külfetin de ne kadar bizim hayatımızda arttırıcı ve sorumluluk özelliğinde bir durum olacağını hiçbir zaman aklımızdan çıkaramayız. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu meseleyi de masa başında hallettiği meselelerden birisi değildi. Peygamber Efendimizin hepimizin malumudur. Hayatının hiçbir noktası gizli değildir. Bütün noktalarında Allah Resulü'nün hangi durumda neler yaptığı, ailesi içerisinde nasıl davrandığı, hanımına nasıl mukabelede bulunduğu, çocuklara, torunlara nasıl davrandığını hepimiz bunları hadis-i şerifler çerçevesinde anlıyoruz ve öğreniyoruz ve hiçbir noktası bugün bize gizli kalmayacak derecede açık bir şekilde önümüzde durmaktadır. Bizler bugün evliliği aklımıza getirdiğimizde evliliği sadece ve sadece eşler arasındaki hukuk olarak düşünüyorsak meseleyi tamamıyla yanlış anlıyoruz demektir. Çünkü evlilik demek sadece eşler arasında hukuk değil, daha büyük sorumluluklar ve karşılıklı bir hayatı paylaşma dediğimiz hayatın bütün noktalarında bir arada birlikte olmayı ifade eden bir kavram olarak önümüzde durmaktadır. Bir insan bekar iken evin hukukundan sorumlu değildir, fakat artık evlenip bark sahibi olduğunda artık kendisine evlilik hukukunun da cereyan ettiğini bilmeli ve buna göre hayatını yaşaması gerekmektedir. Çünkü bunlar büyük sorumluluklardır. Bu sorumlulukları yerine getirmek kişinin nasıl namaz kılarken bütün farzlarını, sünnetlerini, adabını, mübah olan şeylerini eksiksiz yerine getirmek istiyorsa, müstahaplarını da yapayım, daha fazla sevap kazanayım diye bir düşüncesi oluyorsa, evlilik de bizlerin bugün ibadet olarak görmemiz gereken ve hiçbir şekilde taviz veremeyeceğimiz, aman bu zamanda ben evlenemem, evleneceğim de ne olacak, etrafımda bir sürü yanlış olaylar var, ben evlenirsem ben de aynı durumlara düşerim diyerek kaçabileceğimiz bir durum kesinlikle ve kesinlikle değildir. Rabbimiz ayeti kerimede ve min kulli şeyin halakna zevceyni leallekum tezekkerun. Sizleri birer çiftten yarattık ve her şeyden çift çift yarattık ki sizler düşünüp anlayasınız ve bu şekilde hayatınızı tanzim edersiniz. Bakıyoruz, karanlığı yaratmış ve aydınlığı yaratmış. Yine artı var, eksi var. Kadın var, erkek var. Hepsini zevç ve zevç zevç yarattığını Rabbimiz bizlere beyan etmektedir. Madem ki dünyada her şeyin bir karşıtı vardır, Bunlar uyumlu çalıştıklarında netice güzel sonuçlar veriyorsa, ayetin bizlere ifade ettiği gibi gece gündüz birbirini takip ediyor diyor Rabbimiz. Demek ki bunların düzenli bir çalışmasında önümüze çok güzel şeyler çıkıyorsa, aynı şekilde evlilik de, yani iki zevcenin birbiriyle olan münasebetinden çıkan sonuçta çok güzel neticeler verecektir. Peki değerli dostlar, aile deyince ne anlamamız gerekiyor? Kur'an ve sünnet üzerinde düşündüğümüz anlayışlarımız neler olmalıdır? Bunu konuşalım. Bunlardan birincisi ve en önemlisi elbette ki hiç şüphesiz aile toplumun temel taşıdır. Eğer biz bir bina düşünelim. Bu binanın temellerinden bir oynama yapsak, o temeli sarsak, bir kepçe gelip o temelde bir kazı yapsa, temeli sarsılıp o bina daha nasıl ayakta duramıyorsa, aynı şekilde aile de bugün bizlerin hiçbir zaman göz ardı edemeyeceğimiz, insanlığın bozulması noktasında kötü sonuçlar verebilecek bir kurum olduğunu düşünmemiz gerekiyor. Yani şunu kastediyorum değerli dostlar. Biz eğer bu ailenin temel taşlarıyla oynarsak o zaman insanlık bozulmaya yüz tutmuş olur. Allah muhafaza. Sonra bizler de suçluyu hep dışarıda ararız. Şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı diye bir şekilde kendimize hiçbir zaman sorumluluğu yüklemeyiz. Ama bir Müslüman elbette düşünmelidir ki aile toplumun mayasıdır. Eğer maya güzel tutarsa toplum çok güzel şekillenecektir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere buyurduğu üzere. Ümmeti Muhammed bir mayadır. Bu ümmeti Muhammed içerisinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmeti inşa ederken Darül Erkam'da faaliyetlerine başladığı sırada aile aile insanlara irşat ediyor ve o aileler kendi bulunduğu evlerinde bu işleri, İslam'ın hakikatlerini kendi yuvalarında yönetmeye başlıyorlar ve insanlara bunları anlatıyorlar. Bu şekilde Peygamber Efendimiz önce bu işi aileyle başladı. Çünkü aile az önce de ifade ettiğimiz üzere toplumun temel taşlarından birisidir. Bir kimse tabiri caizse çok kuvvetli nefesi var bu hocanın veya çok iyi kolejlere gönderdim, ben çok iyi eğitimler alacağım dediğimiz bir bireyin eğer ailesi yoksa, ailesi içerisinde bir takım sorunlara maruz kalan bir bireyse, bir çocuksa onun neticesinin güzel olmadığını hepimiz müşahede etmekteyiz. Bunu hiçbir zaman aklımızdan çıkaramayız.
Ailemiz bizlerin her şeyidir. Bu ailenin inşa edilmesi evvela bir kadın ve bir erkeğin birbirine hayatta neler beklediğini düşünerek ve bu beklentileri noktasında hayatlarında bunu bir fiil yaşayarak göstermeleri ve Allah'ın nasip ettiği o emanet çocukların da bu noktada yetiştirmeleriyle mümkün olacaktır. Onun için bugün değerli dostlar, ailenin verdiğini hiç kimse veremez. Ne en iyi kolejlerde de okusa, çok fazla yurt dışlarına da göndersek hiçbir şekilde ailenin verdiği o temel eğitimleri hiç kimse veremeyecektir. Rabbimiz ayeti kerimede Huvellezî halakakum min nefsin vahidetin ve ceale minhâ zevceha liyeskune ileyha. Sizi her bir nefisten yaratan ve gönlünüzün huzura ulaşacağı eşini de ondan var eden Allah'tır. Yüce Rabbimiz bize bu hakikati beyan ediyor ve Kur'an'da bize bütün o peygamberlerin hayatından örnekler veriyor bakınız. Hazreti Nuh Aleyhisselam kendisi dokuz yüz elli yıl boyunca sadece İslam hakikatlerini anlattığı ifade ediliyor Kur'an ifadesiyle. dokuz yüz elli yıl boyunca bir peygamberlik süreci var. Bu peygamberlik sürecinde Kur'an'ın ifadesiyle hanımının iman etmediği bize söyleniyor. O hanımının iman etmemesinden dolayı kendisinde duyulan bir eksikliği görüyoruz. Bu eksiklik nedir? Kendi ailesi içerisinde sarıldığı bir davaya destekçisi yok. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha ilk vahiy aldığında, evine geldiğinde Cebrail Aleyhisselam o süreci yaşadıktan sonra Cebrail Aleyhisselam ile evine geliyor. Hazreti Hatice validemize durumu anlatıyor. Diyor ki sen insanlar katında doğru ve güvenilir birisin. Ona destek veriyor. Ben senin yanındayım. Hayatında mal varlığı olarak neyi varsa bakınız. Neyi var neyi yoksa Allah Resulü'nün o davası uğruna feda etmiş bir isimden bahsediyorum, Hazreti Hatice validemiz. Tam Hazreti Hatice validemiz o dönemde Ebu Cehil'in bir evi var, Hazreti Hatice'nin bir evi var. Diyorlar ki bu ikisinin evi için Kabe'nin süt kardeşi, o kadar güzel evleri var ikisinin de. Hazreti Hatice validemiz vefat ederken çatısı neredeyse göçecek bir vaziyette, çok böyle güzel olmayan bir evin içerisinde Allah Resulü Hatice validemize dönerek ey Hatice'm ağlamaya başlıyor. Dünyada sana güzel günler gösteremedim. Ne olursun bana hakkımı helal et.
O büyük bir servetten o duruma gelmiş. Allah Resulü'nün davasına feda etmiş bütün her şeyini. Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu söyleyince Hazreti Hatice validemiz, ey Allah'ın Resulü, ben en güzel günlerimi senin yanında geçirdim. Benim hakkım sana helal olsun diyerek mukabelede bulunuyor. İşte Efendimiz o desteği kaybettikten sonra bakıyoruz. Hüzün yılı dediğimiz bir süreç yaşıyor. Hayatında hüzün yılı artık başlıyor. Amcasını da kaybetmiş. O süreçleri atlatmak için belki çok uzun zaman bu durumda sıkıntılı günler geçiriyor. İşte bu o ailenin içerisindeki desteğin kesilmesiyle alakalıdır. Bunu başka bir şekilde söyleyebilir miyiz? Bakınız ailenin önemine. Peygamber Efendimiz o kadar dava ruhuyla hayatını yaşarken nerede vefat ediyor? Hanımı Hazreti Ayşe validemizin kollarında vefat ediyor. İşte ailenin önemini sadece bir kimse Allah Resulü'nün hayatına bakarak bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu ve hiçbir zaman vazgeçemeyeceğimiz, İslam'ın nasıl ki namazını feda edemiyorsak, orucunu feda edemiyorsak, aile müessesesinde hiçbir şeye feda edemeyiz. Aile olmazsa toplum olmaz, toplum olmazsa insanlık hiçbir şekilde kalkınıp İslam'ın hakikatlerini gereği gibi yaşayamazlar. Onun için Efendimiz buyuruyor, bir kimse evlendiğinde dininin yarısını tamamlamıştır. Diğer yarısı için de gayret etsin. Bunlar Allah Resulü'nün hadis-i şeriflerinde en derin hakikatlerden birisidir. Bunları hiçbir zaman aklımızdan çıkarmadan yaşamamız ve bunu hayatımızda bir fiil kendimizin yaşaması ve aile halkımıza da, aile hanemize de bunun çok önemli olduğunu hepimizin bildirmesi büyük bir sorumluluk arz etmektedir. Diğer husus, biz beşer olarak doğduk, insan olmaya çalıştığımız bir süreç var. Bakıyoruz etrafımıza, inanılmaz bir şekilde insan kalitesizliği var. Değerli dostlar, bu insan kalitesizliğinin sebebi nedir? Bakıyoruz, hayatımızda neler değişti, neleri kaybettik ki böyle olduk? İşte yine karşımıza çıkan aile müessesesi. Peygamber Efendimiz torunlarından birisi ağzına bir hurma koyuyor. O hurma ona ait değil. Efendimiz hemen müdahale ederek hurmayı ağzından çıkarmasını istiyor. İşte bu hassasiyet, helal yeme hassasiyeti, helal kazanma hassasiyeti Allah Resulü'nün hayatında. Bizler de bunları bugün hayatımızda her daim idame ettirmeli. Kur'an'ın da ifadesiyle büyük bir sorumluluk taşıdığımızı, Bir insanın bu şekilde emaneti Allah'ın göklere ve yere, dağlara teklif etti. Onlar diyor onu bunu kabul etmediler, yüklenmek istemediler, ondan çekildiler. Ancak diyor onu insan yüklendi. İşte insanın ta evliliğin başından sonuna kadar büyük bir sorumluluk içerisinde olduğunu, hayatının güllük gülistanlık olmayacağını, bazı inişler ve çıkışlar yaşayacağını hiçbir zaman aklından çıkarmaması ve bu noktada kendini devamlı yenileme adına bir şeyler yapması gerekmektedir. Bu da çok büyük önem arz ediyor. Ve yine aile bizim hayatımızın dengesidir. Bunu hocalarımız şöyle bir misal verir. Bir ayakkabı düşünelim, bir çift ayakkabı. Biri sağ ayağı, biri sol ayağı temsil eden iki ayakkabı olarak düşünelim aileyi. Birbirinin yerine giyilse olmaz. İkisinin de aynı anda giyilmesi ve birlikte hareket etmesi gerekir. İşte dengeyi ifade etme adına bu örneği sizinle paylaştım. Aile bir dengedir. Kimi zaman kişinin kendisi koca olarak, eş olarak bunu yapmaya çalışacak. Kimi zaman da hanımı bu işin sorumluluğuna girerek bazı noktalarda fedakarlık gösterecek. Karşılıklı denge olduğu müddetçe bu işi inşallah insan ölünceye kadar bu müesseseyi ayakta tutacak ve bu müesseseye yetişen evlatlar da daha başka evlatlar yetişecek ve toplum bu şekilde ayağa kalkacak. Demek ki toplumda en başta kendi aile efradından başlayarak girişilen adımlar ileri vadede çok güzel sonuçlar verecektir. Onun için diyoruz ki dengeyi aile sağlar. Eğer aile güzel bir şekilde bunu yerine getirirse bütün toplum kalkınacaktır. Ondan sonra biz düşmanı dışarılarda aramayız. Şöyle yaptılar, medya böyle, dış güçler şöyle yaptı, o böyle yaptı, bu böyle yaptı diye herkes kendi nefsine dönse, dese ki acaba ben hangi hakikatleri kendi dünyamda yaşamadım da başıma bunlar geldi. Bütün sorumluluğu kendimize yüklesek işte o zaman gerçekten çözüm yoluna ulaşmışız demektir. Yine aile ayakta kalabilmenin en önemli vesilelerinden birisidir. Arapçada aile demek anlamlarından birisi ayakta kalabilmesi için birine yaslanması, yani destek bulması manasına geliyor. Demek ki ben bugün bir birey olarak evli olduğum hanımımla birlikte onun bana, benim ona bir şekilde destek vermem gerekiyor. Buradan anlaşılan bu. Bakıyoruz Peygamber Efendimizin hayatındaki o Hazreti Hatice validemizin desteği de bunu bize çok ayan beyan şekilde gösteriyor. Hazreti Nuh'un hanımının destek vermemesi ve bu noktada çok sıkıntılara düçar olması da bunu bizlere göstermektedir kıymetli dostlar. Yine Ağır bir yük olan kulluk vazifesinin paylaşımı olarak görmeliyiz aileyi. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Adem yalnız başına gönderilmediğini bize anlatıyor. Hazreti Adem gönderince onun kendisinden de Hazreti Havva'nın yaratıldığı bir aile olarak dünyaya gönderildiğinden bize bahsediyor. Bundan mütevellit anladığımız da şudur ki İslam tarihi bir yönü ile aile tarihidir. Demek ki daha ilk evvel emirde bir erkek ve bir kadın bu dünyaya gönderilmiş ve birbirlerine eş olmuşlar, birbirlerine yoldaş olmuşlar, birbirlerini dengeleyerek hayatlarını idame ettirmeye çalışmışlar. Yine aile nesillerin devamiyetinin bir sebebidir. Bunun için evlilik müessesesi vardır. Evlilik için hayatın en klas, en asil ameli olarak nikah gereklidir. Onun için ayet-i kerimede وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً, içinizden pek çok erkek ve kadını meydana getiren Allah'tır. Bu demek ki bizlerin evlilik müessesesi sayesinde netice olarak bir aile yuvası kurmamızı ve nesillerin devamiyetini sağlamamızı Rabbimiz bizden istiyor. Yine aile huzurun teminidir. Huzur kelimesini karşılayan kavram sükunettir. Rum suresindeki ayeti kerimede ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. İçinizden kendileriyle huzura kavuşacağınız eşler yaratıp aranızda muhabbet ve rahmet var etmesi Allah'ın varlığının delillerindendir. Onun için aramızda sükunetin ve bu şekilde muhabbetin sağlanması yine evlilikle mümkün olacaktır. Evlilik aynı zamanda dışarıdan gelebilecek bütün tehlikelere karşı hayatımızda bir zırhtır. Çekirdek ailenin ifadesi Arapçada üsvetün. Yani bir anlamı da üsvenin zırhtır. Demek ki bu zırhı giydiğimizde dışarıdan gelebilecek bütün tehlikelere karşı kendimizi muhafaza etmiş oluyoruz. Buradan da bunu anlıyoruz. Yine aile her türlü eksikliği ve çirkinliği örten bir elbisedir. Hünne libasun leküm ve entüm libasun lehunne. Onlar sizin örtünüz, siz de onların örtüsüsünüz. Elbise neden giyilir kardeşlerim? Her türlü çirkinliği örtmek ve korumak için giyilir. Daha güzel ve emin olmak için giyilir elbise. İşte evlilik de aynı şekilde bütün o eksikliği, kusuru örtmek üzere giyilen bir elbisedir diye ayeti kerime bizlere bunu ifade etmektedir.
Kıymetli dostlar, İnşallah Rabbim konuştuklarımızı önce kendi nefsimde, sonra sizlerin hayatlarında yaşayabilmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh.